Selamünaleyküm arkadaşlar. Merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz değerli kardeşlerim. Kanalımda da destek olmak isteyen kardeşlerimiz için diyoruz. Bildirimleri de açabilirsiniz. Hocam önemli bir soru var.
Hı,
Şimdi bu Mehdi Aleyhisselam'ı konuşuyoruz. Biz videonun ileriki dakikalarında yine konuşacağız. Yalnız benim bir arkadaşım böyle bir soru sordu. Adını da vermek istemiyorum. Dedi ki eşyanın sırrı ya da eşyanın esrarı diye bir şey.
hı, hı.
Biraz bir şey sordu da ben tam anlamadım. Diyor ki eşya benim gözümün önünde bir var oluyor bir yok oluyor. Evin içinde. Mesela eşyaya bakıyor, eşya orada. Biraz da bakınca yok oluyor. Sonra bakıyor yine geliyor. Bu acaba bu gözlerin, sen de diyorsun ya ben ayı altı görüyorum. Bu arkadaş da diyor ki ben ayı bazen 4 defa 4 görüyorum. 4 ay, 3.
Evet.
Bu gözler niye farklı görüyor hocam?
Yok öyle değil. Mesela ben Mehmet Hoca olarak ay dolunay olduğu zamanlar ben 6 ay yansımasını görüyorum.
Hadi hocam sesiyle konuş biraz enerjik olalım. Evet.
Ayın semasında kırmızı halka ve kırmızı noktayı görüyorum. Bir de ayın etrafında gökkuşağı renklerini görüyorum. Bu arkadaşımızın anlattığı o durum öyle değil.
Ona göre farklı bir şeydir. Nedir acaba?
Onunki şeydir, yani bazı cinler onun gözü önünde bir şeyler kaçırıyorlar. Gösteriyorlar, bırakıyorlar, oyun oynuyorlar.
Bu zararlı bir şey midir?
Yani Rahmani cinlerdir. Onlar mesela onunla şakalaşıyorlar.
Bunlar hani kötü niyeti değiller.
Yani kötü niyeti olsa ona musallat oluyorlar.
Şakalaşıyorlar. Evet.
Evet. Yine de arkadaşımız onlardan korkmasın. Rahmani cinlerdir. Yani belki gelecekte onunla bir arkadaş da olabilirler. Çünkü yavaş yavaş korkusunu yenmesi için korkusunu yendiriyorlar. Yavaş yavaş. Alıştırıyorlar.
Peki bu cinler bizimle şakalaşınca keyif mi alıyor?
Gibi değil yani sevmiş arkadaşımızı sevmiştir. Yani onun böyle azar azar korkusunu yenmeye çalışıyorlar, alıştırıyorlar. Bir alıştırmadır ha.
Evet.
Bu. Bir şeyler gösteriyorlar, ondan sonra o şeyi kaybediyor, tekrar gösteriyor. Onlar işte bir nevi yani onların şakasıdır.
Evet.
Rahmani cinlerin adeti yani adetlerde bu vardır.
Hocam bir de bir şey duydum. Bir kabile, Rahmani kabile cin diyelim. Seni koruyor diyelim. Ya da bir insanı koruyor.
Hı.
Diyor ki bir tane ifrit, yani bu iblisin büyük çocuklarından güçlü.
Hı.
Adı da şeydir. El EbYaz.
Hı.
Diyor ki bu çok inatçıdır. Bu evliyalara musallat oluyor. Ya da büyük şahıslara, o ilimden kendilerini mesela keramet ehillerine.
Evet.
Diyor ki bu bütün cinleri, o cinleri yok edebilir, öldürebilir. Yani o bir kavme karşı bir kişi yani. Mesela 1000 tane cin varsa bir tane bu Çok güçlüdür diyor. Hepsini hemen indirip öldürebiliyor. Hocam diyor bir de onların arasında da çok büyük savaşlar var.
Şimdi Çetin, bak arkadaşımız kendi aklıyla bu konulara girmiştir. El-Ebyaz diye sadece bir cin değil. O bir ifrit de olamaz.
O cin değil, o diyor, o iblisin şeytandır diyor. Şeytanın
Şeytan da cindir.
bir şeyidir.
Şimdi ben bu konulara girmek istemiyorum. Benim mantığım ayrıdır. Bu arkadaşın söylemiş olduğu mantık ayrıdır.
Hocam o da konuyu değiştirelim.
Her çeşit cin aleminde ifritler vardır.
Tabi bu
Rahmani cinlerin içinde de ifrit vardır.
hocam bak şimdi melekler konusunda Allah diyor ki üç kanatlılar, iki kanatlılar, dört kanatlılar.
Ya şimdi bak şimdi bak biz bu melekler aleminde, cinler aleminde biz arifiz.
Meleklerin bile kademeleri varsa ifritlerin de kademeleri var. Bu var.
Ben Mehmet Hoca olarak ben o alemleri biliyorum. Yani El-Ebyad diye bir şeytan, El-Ebyad diye bir ifrit varsa Müslümanların Rahmani cinleri olan Rahmani cinlerin içinde de ifrit vardır.
Elebiyaz. Ha sene?
Cinlerin haşrısına ifrit denir.
Yok bu ifrit değil ama ifrit değil. Bu şeytandır direkt.
Ya zaten bütün Rahmani olmayan cinler şeytan tarafıdır.
Hocam bu kutup nedir? Bu keramet.
Ya şimdi bu konuyu halledelim.
Evet.
Kutup konusuna geçelim.
Bu kutup dediğimiz bu kutup değil ya.
Yani şimdi bu cinler alemini arkadaşlarımız yanlış yorumluyorlar. Ben Mehmet Hoca olarak benim aldığım ilmi batında El-Ebyad diye bir konu yok.
Ebyaz.
El-Ebyad diye bir konu yok. Yani kötü olan cinlerin tümü var.
Hocam bir de ebyat.
Müslüman, Rahmani insanlara musallat olurlar.
Hocam bir de ebyat da beyaz anlamına göre bu ebyaz.
El-Ebyad beyaz anlamına gelir ama onlar El-Ebyad değil, El-Ebyaz yazmış.
Evet.
Yani insanları üçüncü boyuta çekmek isteyenler var. Öyle bir konu yok. Bir iblis var. Ve iblisin elinde olan evlatlar da var tabi. Onların da ifriti var ve Rahmani cinlerin de ifritleri var.
Hocam bunlar 10 milyara yakın nüfusları var hocam, az değil.
10 milyar olsun ne kadar olsun Rahmani cinlerin de o kadar da güçleri var.
Hocam şimdi biz dünyadaki 8 milyar insanı tanıyor muyuz ki?
Mesela diyelim
Bütün cinleri tanıyalım.
ki Nusaybin'de bir cin tepesi var. Bak orada bir cin reisi var. 7 kabilenin reisidir ve adı Mir Osman'dır ve 7 cin kabilesinin reisidir ve o 2800 yıldır ruhaniyeti yaşıyor. O bölgeyi kuruyor.
Onun gibi binlerce, milyonlarca Rahmani cinler var.
Mir Osman.
Tabi onun için biraz bu eski, bu anlatılmış bu konular biraz beyhudedir. Yani insanları, yani cin alem, kötü cin alem ifritlerini büyülemek ile o kadar yani Allah'ın dostlarına karşı gelemezler.
O zaman bu evliyaların bir anda hatalı bir iş yapmalarının sebebi nedir? Mesela
Onlar hata kendi işlerinde. Bak her insanın içinde bir cini nefsi var.
şimdi diyor ki şeytanlar normal şeytanlar.
Bak şimdi Çeti ben oraya açayım. Bana yorum yapma. Peygamberimiz bir sabah Ayşe namaza kalkmadı. Ayşe'yi uyandırdı, dedi kalk namazını kıl. Dedi sanki senin cinin mi şeytanın mı sana geldi? Ayşe de dedi ya Resulallah, insanların cini de şeytanı da var mı dedi. Evet vardır. Bak sen kalkmıyorsun, namaz kılmıyorsun. Sabah namazına işte var. İnsanın içindeki cini,
Ben yine de anlatamadım hocam. Şimdi normal yaşayan, günahtan korkmayan bir insanın şeytanı bu kadar güçlü olmaz. Çünkü zaten yeniliyor. Zaten kolay kolay yenilen bir düşmana karşı sen güçlü silahlar göndermezsin. Bak, şeytanlar konseyinde böyle bir şey var. Diyelim ki bir adam günahlardan kaçınıyor. Zinadan kaçınıyor. Faizden kaçınıyor. Evliyalık yoluna gidiyor. İlmi yüksektir. Kerametleri de var. Bu sefer bu
ona musallat olan iblisin çocuklarıdır, ifrit değil.
tamam ben diyorum ki bak bu ona daha kademeli bir şeytan geliyor. Ne yapıyor? Ona bencillik ve benlik veriyor. Diyor ki sen keramet ehlisin. Sen işte öylesin böylesin. Sen çok muhteşem bir insansın. O adam da o kibirden dolayı yeniliyor.
Ha işte o vesvese veriyor, ha vesvese veriyor.
Tabi işte o şeytan güçlü bir şeytandır ve etrafındaki ruhani o rahmani cinleri de yok edebiliyor.
Tamam da anladım. Şimdi bunlardan iki kişi alem var. Birisi zahir ilmi biliyor ama şeytan dört ilmi biliyor.
Diyor sadece peygamberlere bulaşamıyor ha. Sadece
Peygambere bulaşamıyor. Bir de bunu da açıklama yapayım. Şimdi o iblis var ya, iblis insanın bilmediği dört ilmi biliyor. Mesela bu zahir ilimde evliyalar o şeytanın batın ilimde bildiği dört ilmi bilmiyorlar. Kendilerini korumaya alamıyorlar. Ama o batın ilmi bilen, Allah tarafından kendisinden gelen batın ilmi bilen bir kişi o şeytanın dört ilminden haberi vardır. Onu alt üst edebilir. Yani bir Allah'ın mukkatalarını anlayan biri kainattaki bütün şeytanları alt üst edebilir.
şimdi muhatayı bilmeyen bir alim olabilir, keramet ehli olabilir.
Onlar zayıftırlar. Zahir ilimde olanlar zayıftırlar ve bu şeytanlar onları kandırırlar.
Çünkü onların muhafazaları yok.
Tam buna katılıyor musun hocam? Şimdi diyelim ki bir adam çok ilimlidir. Günahlardan kaçınıyor. Nefsani duygularını öldürüyor.
Evet.
Diyelim ki buna katılıyor musun? Ona güçsüz şeytanlar değil de daha güçlü şeytanlar geliyor. Onu daha, daha çabuk yoldan çıkarsın diye.
Ya zaten o kişi eğer muhafazası yoksa batında
Yok muhafızası yok, yok normal bir insandan bahsedelim.
normaldir, evet normaldir. Öyle bir iblis, küçük bir iblis de gelir onu yolda çıkarır.
Diyelim ki ona yenilmedi. Ona yenilmedi. O işine ehli değil şeytan. Diyelim ki bu adam daha nefsine hakim duruyor.
Daha büyüğünü gönderir.
Ha işte bunu anlatıyorum.
Ha.
İşte bu de El EbYaz işte bu evliyalık yoluna gidenlere gidiyor.
El-Ebyaz diye bir kişi batında bak.
Belki de şu anda bak hocam hocam her şey yok demeyelim.
Batında şimdi El-Ebyaz diye bir kişi yok.
Tamam El EbYaz bak şimdi diyorum ki
El-Ebyaz diye bir şey yok. İblis var. İblisin çocukları var.
tamam şimdi o zaman bu 8 milyar 10 milyarlık bir şeytan grubunun hepsini
Nasıl Adem'in çocukları varsa şeytanın da öyle çok çocukları var.
tanımıyoruz. Tamam hepsini tanımıyordığımız için olabilir. Belki farklı isimleri de olabilir. Yani hepsini tanımıyoruz ki 8 milyarı 12 milyarı tanıyacağız.
Yok yok. Batın ilimde, bak batın ilimde kim var? İblis var. İblisin çocukları var.
Hocam işte bu çocuğun da bir ismi var ha.
Yani çocukların hiçbir ismi yok. İblisin çocukları.
Tamam onların da bir ismi yok mu?
İblisin taraftarları.
Ama mesela Can diye bir cin var mesela.
O can cinin babasıdır.
İsimleri var diyorum ha.
O önce can yaratıldı ve candan da cin yaratıldı. O ayrı alemdir.
O cin alemidir.
Ya önce cinin babası, atası candır.
Hocam şimdi benim anlatmak istediğim şey bu. Azazil en büyük. Onların en büyüğü değil mi?
İşte Azazil'dir.
Azazil'den sonra kim geliyor?
Ya Azazil'in çocukları
Ama en iblis geliyor. İblis de hani iblis.
İblis de Azazil kendisidir.
İblisin küçük bir yani çocukların ismi yok muydu bunlar?
Ya çocukları onları boş ver, boş ver. Bak şimdi Adem'in kaç milyar evladı var insan?
Hocam biz Habil'i Kabil'i biliyoruz, Şit Aleyhisselam'ı biliyoruz.
O bak şimdi Adem'in çocukları dünyada 6 milyar yok insan.
İsimlerini biliyoruz yani. 8 milyar var.
He?
8 milyar.
8 milyar. Onlarınki de daha 2-3 katı var.
Ben de diyorum ki niye burada isimler olmasın?
İsimler yok işte hayalidir ha. Bir iblisin çocuğu herhangi biri musallat olur bir evliyaya. O evliya batın ilimde kıdamı yoksa ve bir ilmi bilmiyorsa zayıf düşer.
Tamam hocam sen diyorsun ki isimleri yok ama aynen güçlüleri geliyor, evliyaları kandırmak istiyor.
İsimle ayrılırsa 10 bin milyarlarca şeytanın çocukları var isimli hangisini
Ya tamam sen hocam seni anladım. Sen diyorsun isme takılmayalım ama var.
İsim yok, hayır bir isim.
Tamam sen diyorsun.
İfritler var. Kötü ifritler var.
Tamam.
Haşi olan ifritler vardır yani işte böyle.
Tamam hocam şimdi kısaca ben anladım.
Ha.
Evliyaya daha güçlü şeytanlar geliyor. Buna karar verdik yani. Bu açıktır.
Ha, işte böyledir ha.
Evliya daha şiddetli şeytan geliyor. Daha şiddetli.
Ya
Daha işini bilen.
zahir ilimde Mesela çok yani evliyalar kandırıldı, abidler kandırıldı.
Hocam tam ha, ben onu anlatıyorum. İşte bunlar da yetenekli şeytanlardır ha.
Onlar da yetenekli ama batın ilimde bir kelime bilse o şeytan ona yanaşamaz ha.
Ama aynı burada böyle bir şey de var. Diyor ki mesela Allah yolunda olan bir insan gerçek anlamda olursa Allah onu kalkan yapıyor. Bir kalkan oluşturuyor.
Hı.
O kimse ona zarar veremiyor.
O iman-ı nurdur ha.
İşte onu anlatıyorum.
Hala ha bak ben okumuşum.
Ha.
Bir iman-ı nurlu olan bir evliya şeytan ona yanaşamaz. Ha. Onun 7 tane kalesi var ha.
Evet işte. Ha işte sonuçta yine de biraz imtihanlardan geçer ama yine başarır.
Hayır, hayır. İman-ı nurlu ona gıdamdır ha. Nurlu imandır ha.
Evet hocam. Allah razı olsun. Bir de şey var. Bu Hz. Mehdi Aleyhisselam'a o zaman bu şeytanlar meytanlar işe yaramaz herhalde.
Kesinlikle bak ben Mehmet Hoca olarak burada iddia ediyorum. Dünya ve bütün kainatta ne kadar galaksiler varsa Allah'ın emriyle mukatalarla biz onları bertaraf ederiz. Allah'ın verdiği batın ilimle. Batın ilmi olmasa bizim gücümüz bu kadar yok. Ben Allah'a güveniyorum. Allah'ın batın ilmine güveniyorum. Ben Mehmet Hoca boş konuşmuyorum. Gelecekte göreceksiniz. Şimdi öyle metafizikler gelecek ki daha var, daha zaman var, gelecekler. Biz o zaman koşturacağız. Binaların altına sığınaklara giren olacak. O zaman bağıracağız, çağıracağız. Ah bizi bunlardan kurtaran kimse yok mu? O zaman Allah'ın en yakın dostu olan mukataları bilen kişiye hemen koşacaksınız. Ben buna eminim. Yakında yani şimdi ne desek boştur. Değerli kardeşlerim, metafizikler ayrıdır. Azazil iblis ayrıdır ve iblisin çocukları ayrıdır. Kötü metafizik, iyi metafizik ayrıdır. Rahmani cin ayrıdır, kötü cin ayrıdır. Onun için yani bu savaş öyle bir savaş olacak ki yani mukataları bilmeyen Allah'ın emriyle tabi, mukataları bilmeyen Allahu Teala hiçbir kimseye mukatalarla ancak kurtuluruz. Allah'ın yardımıyla. 1444'tür.
Hocam mukatayı şeytan öğrenirse ne olur?
Olamaz. Olamaz. Kesinlikle olamaz. Allah katında olan bir sırdır ve en güzel abdine vermiştir. Öğretmiştir. Kesinlikle asla öyle bir şey olamaz. Allah'ın sırları ayrıdır. Şeytan zaten Allah, o şeytan haşa haşa Allah ile savaşamaz. Adem çocuklarıyla savaşır. Rahmani olan Cinlerle savaşır ve Allah'ın güzel abdi olan insanlarla savaşır. Şeytanın Allah'ın savaşacak gücü yok. Haşa, Allah yukarıda, bambaşkadır o. Allah Teala bütün şeytanlara nazaran, bütün kötü metafiziklerin nazaran, bütün firavunların nazaran Allah Teala zavallı bir abdini dünyanın halifesini yapacak. Kendi yardımıyla ve mukatalarıyla. Ne demek? Şeytan zavallı bir kuldur. Allah onu yarattı. Bedensiz bir kuldur. Onlarda bazı kişiler korkar. Diyor tabi korkan zahir, ilmi okuyanlar, çok derin okumayanlar korkarlar, zayıftırlar, nefsine uyarlar.
Evet hocam.
Evet.
Bu videoyu bitirelim mi hocam?
He?
Başka bir şey varsa devam yoksa bitirelim.
Yok başka işte böyle yani mukataların Allah ile Muhammed Mehdi arasında tek bir kanal var.
Evet arkadaşlar.
Ve Muhammed Mehdi'nin üzerinde 70 tane perdeleme var. Kimse ona baş edemez.
Evet.
Allah Muhammed Mehdi çok sevmiştir, çok kıymet vermiştir. Allah'a çok yakındır. Allah-u Teala Muhammed Mehdi'yi çok seviyor. Her gelen ben Muhammed Mehdi'yim demekle sorumludur. Hadi bakalım. Ben bütün Türkiye'deki ben Mehdi'yim diyenlere ben soruyorum. Bana bir harfi, üç tane mukattayı çözsünler. Bilemezler. Yazık. Kaim Muhammed Mehdi kimse olamaz. Muhammed Mehdi bugün 29 tane mukatta harflerini birleştirmiş, bir cümle çıkarmış ve o cümlede Yüce Allah'ın 18 tane azimeti bir ismi azami çıkıyor. Tek frankası Allah'a gidiyor. Bir dua okuduğu zaman zuhur olduktan sonra, semadan ses geldikten sonra onun duası hemen kabul olacak. Daha zaman var.
Evet hocam. Allah razı olsun. Evet arkadaşlar, kanalımıza destek olmak isteyenler abone olup zil butonuna basabilir arkadaşlar diyelim.
Evet, zil butonuna basın, Çetin yazıktır. Aboneleri çoğalsın.
Evet hocam.